Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Sözler isimli kitabından, Risale-i Nur Külliyatından Sözler isimli kitaptan 10. sözü okuyorduk. Devam ediyoruz. 7. suret, gel bir parça gezelim. <clears throat> Şu medeni ahali içinde ne var ne yok görelim. Şu şehirli ahali içinde ne var ne yok görelim. İşte bak, her yerde, her köşede müteaddit fotoğraflar kurulmuş. Çok sayıda fotoğraflar kurulmuş. Suret alıyorlar, görüntü alıyorlar. Bak, her yerde müteaddit katipler oturmuşlar. Çok sayıda katipler oturmuşlar. Bir şeyler yazıyorlar. Her şeyi kaydediyorlar. En ehemmiyetsiz bir hizmeti, en adi bir vukuatı zapt ediyorlar. En önemsiz bir hizmeti, en basit bir vukuatı zapt ediyorlar. Yani kayıt altına alıyorlar. Ha, şu yüksek dağda padişaha mahsus. Şu yüksek dağda padişaha mahsus bir büyük fotoğraf kurulmuş ki, bütün bu yerlerde ne cereyan eder, yani ne gerçekleşir, suretini alıyorlar, görüntüsünü alıyorlar. Haşiye 2. Şu suretin işaret ettiği manaların bir kısmı 7. hakikatte beyan edilmiş, açıklanmış. Yalnız burada padişaha mahsus bir büyük fotoğraf işareti ve hakikati levh-i mahfuz demektir. Levh-i mahfuzda Cenab-ı Hakk'ın olmuş olacak her şeyi yazdığı kader levhası. Levh-i mahfuzun tahakkuku vücudu, varlığının gerçekliği 26. sözde şöyle ispat edilmiş ki, nasıl küçük küçük cüzdanlar büyük bir kütüğün vücudunu ihsas eder, hissettirir ve küçük küçük senetler bir defteri kebirin, büyük bir defterin bulunduğunu işaret eder, hissettirir, anlatır ve küçük kesretli tereşşuhatlar, çok sayıda damlamalar büyük bir su menbaını, kaynağını işmam eder ve küçük kesim ve çok sayıda küçük damlamalar büyük bir su kaynağını hissettirir. Aynen öyle de küçük küçük cüzdanlar hükmünde hem birer küçük levh-i mahfuz manasında hem büyük levh-i mahfuzu yazan kalemden tereşşuh eden, damlayan küçük küçük noktalar suretinde olan Beni Beşer'in, insanoğlunun kuvve-i hafızaları, hafıza kuvvetleri, ağaçların meyveleri, meyvelerin çekirdekleri, tohumları elbette bir hafızayı kübrayı, en büyük bir hafızayı, bir defteri ekberi, en büyük bir defteri, bir levh-i mahfuz-u azamı, en büyük bir her şeyin kaydedildiği kader levhasını ihsas eder, hissettirir, işar eder, fark ettirir ve ispat eder, belki keskin akıllara gösterir. Demek o zat emretmiş ki mülkünde cereyan eden, mülkünde gerçekleşen bütün muamele ve işler zapt edilsin, kayıt altına alınsın. Demek oluyor ki o zat-ı muazzam, o muazzam zat bütün hadisatı kaydettirir, bütün olayları kaydettirir, suretini alır, görüntüsünü alır.
İşte şu dikkatli hıfz ve muhafaza, şu dikkatli kayıt ve koruma elbette bir muhasebe içindir, bir hesaplaşma içindir. Şimdi en adi raiyetin, en basit halkın, en adi basit muamelelerini ihmal etmeyen bir hakimi hafiz, her şeyi kaydeden bir hakim hükümdar, her şeyi kaydeden bir hükümdar, hiç mümkün müdür ki raiyetin, halkın en büyüklerinden ve en halkın, raiyetin en büyüklerinden, halkın en büyüklerinden en büyük amellerini muhafaza etmesin, muhasebe etmesin, hesaba çekmesin, mükafat ve mücazat yani cezalar vermesin. Halbuki o zatın izzetine ve gayretine dokunacak, o zatın şerefine, haysiyetine ve gayretine dokunacak ve şe'ni merhameti yani merhametinin gereği hiç kabul etmeyecek muameleler o büyüklerden sudur ediyor, o büyüklerden çıkıyor. Burada cezaya çarpmıyor. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Demek en büyük bir mahkemeye bırakılıyor. 8. Suret, gel ondan gelen bu fermanları sana okuyacağım. Bak mükerrer vaat ediyor, yani defalarca vaat ediyor ve şiddetli tehdit ediyor ki sizleri oradan alıp, bu dünyadan alıp makarlı saltanatıma, saltanatımın merkezine, yerleşme yerine, asıl yerleşilecek yerine getireceğim ve mutileri mes'ud, itaat edenleri mutlu, asileri mahpus edeceğim, asileri de hapsedeceğim. O muvakkat yeri harap edip o geçici yeri yıkıp bozup, müebbet sarayları, ebedi, sonsuz sarayları, zindanları havi, o geçici yeri harap edip, ebedi sarayları, zindanları içeren diğer bir memleket kuracağım. Hem o vaat ettiği şeyler ona gayet rahattır. Raiyetine gayet mühimdir. Vaadinde hulf ise, sözünden dönme ise izzet iktidarına, iktidarının izzetine, şerefine gayet zıttır. İşte bak ey sersem, sen yalancı vehmini, yalancı zannını, kuruntunu, hezeyancı aklını, aldatıcı nefsine tasdik ediyorsun ve hiçbir vecile hulf ve hilafa sözünden dönmeye mecburiyeti olmayan ve hiçbir cetle hilaf sözünden dönme, çelişki ve sözünden dönme haysiyetine yakışmayan ve bütün görünen işler sıdıkına şehadet eden bir zatı tekzip ediyorsun ve bütün görünen işler doğruluğuna şahitlik eden bir zatı yalanlıyorsun. Elbette büyük bir cezaya müstahak olursun. Misalin şuna benzer ki bir yolcu güneşin ziyasından gözünü kapıyor, bir yolcu güneşin ışığından gözünü kapıyor, hayaline bakıyor, vehmi yani onun kuruntusu bir yıldız böceği gibi, yıldız böceği de ateş böceği, bir ateş böceği gibi kafa fenerinin ışığıyla dehşetli yolunu tenvir etmek istiyor. Kafa fenerinin ışığıyla, ateş böceği gibi kafa fenerinin ışığıyla, başındaki ışıkla dehşetli yolunu aydınlatmak istiyor. Madem vaat etmiş yapacaktır.
Halbuki ifası ona çok rahat, yerine getirmesi ona çok rahat ve bize ve her şeye ve ona ve saltanatına pek çok lazımdır. Demek bir mahkeme-i kübra, bir saadet-i uzma vardır. En büyük bir mahkeme, en büyük bir mutluluk vardır. 9. Suret. Şimdi gel, bu dairelerin ve cemaatlerin bazı rüesalarına ki, yani reislerine ki, her biri bizzat padişahla görüşecek hususi birer telefonu var. Her biri bizzat padişahla görüşecek özel birer telefonu var. Haşiye, şu suretin ispat ettiği manalar 8. hakikatte görünecek. Mesela dairelerin reisleri şu temsilde enbiya ve evliyaya, peygamberlere ve Allah dostlarına, velilere işarettir. Ve telefon ise makesi vahiy ve mazhar ilham olan kalpten uzanan bir nispet-i Rabbaniyedir ki, yani ve telefon ise vahyin yansıma yeri ve ilhamın görünme yeri olan kalpten uzanan bir Rabbani nispettir ki, kalp o telefonun başıdır ve kulağı hükmündedir. Hem bazıları onun huzuruna çıkmışlar. Ne diyorlar bak, bunlar ittifakla, yani hep beraber ihbar ediyorlar ki, haber veriyorlar ki o zat mükafat ve mücazat için, cezalandırma için, mükafat ve cezalandırmalar için pek muhteşem ve dehşetli bir mükafat ve mücazat için pek muhteşem ve dehşetli bir yer ihzar etmiş, hazırlamış. Gayet kavi vaad ve şiddetli tehdit ediyor. Gayet kuvvetli vaad ve şiddetli tehdit ediyor. Hem onun izzet ve celaleti, şerefi, haysiyeti, yüceliği, hiddeti, hiçbir vecihle, hiçbir açıdan hulful vade sözünden dönmeye tenezzül edip tezellülü, zillet göstermeyi kabul etmez. Halbuki o muhbirler, o haber verenler hem tevatür derecesinde, yani rivayet etme derecesinde çok, hem icma kuvvetinde, toplu halde, bir topluluk kuvveti halinde bir ittifakla haber veriyorlar ki şu bazı asarı görünen saltanat azimenin medarı ve makarrı, şu bazı eserleri görünen büyük saltanatın medarı ve makarrı, yerleşme yeri, buradan uzak bir başka memlekettedir ve şu meydan imtihanda binalar muvakkattırlar ve şu imtihan meydanında binalar geçicidirler. Sonra daimi saraylara tebdil edilecek. Sonra daimi saraylara dönüştürülecek. Bu yerler değişecekler. Çünkü eserleriyle azameti, yani büyüklüğü, yüceliği anlaşılan şu muhteşem, zevalsiz, yok olmaz saltanat böyle geçici, devamsız, bir karar, sabit olmayan, yerleşilmeyen, ehemmiyetsiz, önemsiz, mütegayyir, yani sürekli değişen, başkalaşan, bekasız, devamsız yani, nakıs, noksan, eksik, tekemmülsüz, mükemmelliği olmayan umurlar üzerinde, mükemmelliği olmayan işler üzerinde kurulmaz, durulmaz. Demek ona layık, daimi, devamlı, müstakar, sabit, yerleşilen, zevalsiz, yok olmaz, müstemir, yine devamlı, mükemmel Muhteşem umurlar üzerinde, işler üzerinde duruyor. Demek bir diyar-ı ahar var, başka bir diyar var. Elbette o makarra, o yerleşme yerine gidilecektir. Yine burada kalalım. Bir sonraki videoda inşallah devam ederiz.